Evet arkadaşlar, deneme challenge 36 olabilir galiba, tam bilmiyorum. İso'yla yine bir şeyler yapıyoruz.
Amca tamam, ben burayı alıyorum.
Ne lan?
Sen de yukarı hep atladığımız yere al, tamam. Ben burayı alacağım, sen yukarıya al.
Yukarı nere lan?
Ayrıl. Ya hep atladığımız yere atla işte, şelalenin üst tarafı.
Sen nereye al? Tamam, sen nereye alacaksın? Ha sen tamam diğer yere alıyorsun.
Ben hemen bir altı var ya, oraya alacağım.
Tamam, ben direkt şelalenin üstüne alıyorum.
Ha, sen ayrıl benden hemen. Aynen aynen. Hemen hani duruma göre hareket edelim.
Tamam ki. İnen var mı inen?
Adam adını hızlı hareket ederiz.
İnen yok ha. Baba el freni çalışmıyor be.
Vallahi belli olmaz o.
Ya direkt. Ta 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 ta. Kafayı yedi bilgisayar. Bir M4, bir M şey. Ne M şey? Scar var baba. M4 var. Ay M4 diyorum.
Şöyle bir marangoza bakıyorum amca.
Bak bakalım. Kimse yok.
İşte yok. Öyle duruyor şimdi.
Çok iyi.
Genişten alayım bakayım.
Paraları topla bak, biri birine yargı dağıtıyor yine. Benim ayak sesi... Aa kar. Baba Scar. Kusura bakma, ay Scar diyorum. Neydi lan SKS, kusura bakma babacım. Bunu yapmak zorundayım. İso geliyorum sana doğru.
Gel gel, kimse yok zaten.
Geliyorum. Aa dur, aşağıya bakacaktım ya. Sana doğru gel birazcık. Bağa doğru. Aslında dörtlü mü açsak? İso bu dörtlü mi? 4'e 2 yani.
4'e 2 zaten amca.
Ha oğlum.
4'e 2 oynuyor zaten.
Ben bir an dedim 2-2 ise puan kasmanın anlamı yok diyecektim.
Yok böyle. 2-2 önemli.
Ya bu ne anasını satayım, hep AK AK ya. Allah Allah. Hep AK verdi. Başka silah yok sanki anasını satayım.
Hava çok güzel ha. Gökyüzü çok güzel, gökyüzü.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. 6x'imizi takmışız. Hadi çatışmaya gidelim ya.
Aha, şey yapma. Hop, 2, 3, 3 yaptım. Ya tamam, ben bir dürbün alacağım.
4 verebilirim.
Ne dürbün almaya param yok dürbün almaya.
Bende para var.
Şöyle biraz para toplayayım.
Gelebilirim. Kaç? Hangi dürbün lazım?
Tamam gel abi. Ha?
Hangi dürbün lazım?
6 alacağım ya.
Ha, bende 4 var diyecektim de.
DP oynayacağım.
<clears throat> Ya, pis, pis, pis. Neredesin ha? Oğlum bu içeride paraları var ya hep burada.
Şurada kask var amca, kaskın yoksa.
Kaskım var mı? Benim de kask 3. Gel al paraları. Al 4'ü de atayım da. Bir el bombası ve sis al la.
Yok da işim. Tamam onlar da alacağım baba. Bir dakika ne alacaktım ben?
Ya da ben geziyorum. Bakarsın çıkar.
Ne lazım da?
Sen al, ben yine senden alırım.
Dürbün artı şey. Bir tane altı aldım abi. Ondan sonra nerede o? Ha, bir tane şundan alayım. Altı içine çıkıyor. Yok tamam doğru. Başka bir şey ihtiyacım yok.
Aa, susturucu alabilirim. Kalıyor mu para?
Bu kalsın değil. Ne istiyor?
Susturucu kalıyor mu susturucuya para?
Susturucuk mu?
Ha, susturucu anasını satayım. Susturucuya para kalıyor mu diyorum.
Ben anlamadım. Uçak geçiyor ya.
Ha, susturucuya para kalıyor.
Ya susturucuya mı? Keskin nişancı mı?
Aynen o 20 ama.
Keskin nişancı değil mi?
Veya öteki de olur, fark etmez ya.
Tamam aldım aldım. Sıkıntı yok.
İkisinden biri.
Neye takacaktın ki?
Scar veya şey işte. Neydi lan bunun ismi? Kar.
Yani kara keskin oluyor amca. Peki nasıl tak? Ah. Neredesin bakayım? Oo sen uzak mısın ya?
Adam yürüyor. Daha yeni gittim lan yanından. Tamam, ben bir tane sis buldum.
Buraya attım amca.
Ora nere?
Tamam bende 5 tane sis var.
Çok iyi. Bana da ver sis. Ben bir şey olduğu zaman.
Sana atayım bir tane.
Şurada da bir susturucu var galiba.
İkisini sana bırakıyorum.
Ha, susturucu otomatik. Sen ne susturucusu almıştın?
Al amca burada şeyler. Ben keskin aldım.
Aa, çok iyi, tamam. Susturucuyu şeyde bulduk. Şimdi keskin de çok iyi oldu biliyor musun? Tadından yenmez bu ikili biliyor musun bak. Sis attın mı lan sen bana? Atmışsın. 3 tane sis var.
Attım almadın mı oradan?
Yo, aldım aldım. El bombası yok. Otomatik var burada.
Evet tamam.
3. seviye var.
Hadi gidelim.
Şey 3 lazer var. Ne 3 lazeri?
Ne var?
3 dürbün var, dürbün.
Ha, nerede? Alayım ben onu.
Gel bende aldım ben.
Ha.
Sonra biz de uçur bizi şuradan.
Oo alana bak. Felaket. Hoş oradan gitmeyelim amca.
Nereden gideceğiz?
Ya.
<clears throat> Şurada araba varsa arabaya bakalım. Araba var.
Motor dönmüyor bile anasını.
Baba ağırlık çok çekiyor galiba. Ha şu el bombasını da al.
Oo.
Al şu üçü atıyordum. Üçü al lan şu benden. Sargı bezini de bırak. Bırak beşini bırak.
Hello.
Geldim geldim ya. Şırınga var mı sende?
Ne var mı?
Şırınga.
Yok. Şırınga.
Oha alana bak anasını satayım. Fight together. O egzoza basıyor. Bam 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 bam. Allah. Bacım bu ne oyunu aşkıdır ya. Biz kaçtan beri oyun oynuyoruz ha?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Güzel oynadık ama. İyi geldi. Nereye götürüyorsun? Yusuf sen şu an beni gezdiriyor musun?
Yukarıya bir çıkalım diye düşünüyorum ama.
O yukarıya almışlar oğlum çoktan.
Yok.
Aha adam önümde.
Amca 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 adam.
Taradım da. İn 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 in. Oğlum mouse takılı kaldı. Ya sen mi attın onu? Sen hangisini vurdun? Allah bir tane yedi lan. Olmadı. Sen baydın mı öldürdün mü Yusuf'u?
Ben baydım.
Tamam ben öldürdüm onu. Konum değişikliği yapıyorum. Ben yukarı gidiyorum. Gidebilecek miyiz lan? Adama kafadan bir koydum. Baba bana mısın demedi adam. Çünkü ona mısın değilmiş.
Adamlar yer değiştiriyor amca.
Tamam tamam sorun yok.
Amca sen şey yap, ben de yukarı çıkacağım, ben de çıkabilirsem eğer.
Ben çıktım yukarı işte de. Aha, adamı gördüm. O da çakal eve gidiyor galiba. Dur. Bakayım gel. Pencereye geliyor.
Görüyor musun amca hiç sen adamı?
Görüyorum görüyorum.
Nerede?
Balkonda ve gitti.
Arka.
<laughs>
<laughs>
O daha demin bir tane daha yediydi benden.
Yılan gibisin.
Akıllanmıyor akıllanmıyor.
Bu amca arkamıza bak.
Arkan nere oğlum? Benim arkam senin arkan.
Arkamız işte abi. Bakacaksın arkamız neresi?
La bot. Ödümü patlattın ha.
Botmuş.
He bot bot bu bot. Bu ne, bir şey çıktı.
Awesome.
Awesome.
Üçüncü seviye yelek var. İster misin çocuklar? Neyse ben alıyorum.
Sana sana.
Ha bir tane de burada. Çok iyi. Bu sayesinde görevi bitireceğiz.
Şimdi adamlar karşımızdalar.
Evet gördüm.
Allah aşkına. Neredeler? Biri
Aha işte.
Marked a location.
canlandırmaya gitti amca.
Marked a location.
Yok yok gitmedi. Yedi bir tane. Kaskı gitti.
Ne aradım?
O da beni yedi.
Help!
O da beni yedi. Ona vurdum. Kaskını uçurdum.
Gidiyorum.
Gel. Lan ona vuruyorum. Onun kaskı gidiyor. Bizim şey oluyor ya. Böyle şey olabilir mi ya? Benim de kask 3. El bombası geldi.
Thank you.
Thank you.
Ananı avradını yine bayıldım. Adam geldi.
Allah bir tane daha gel dur.
Adam geldi adam. Adam burada. Çık vur lan.
Ölmedik dur bir dakika.
Çık vur.
Dur gelsin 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 dur.
Ha burada.
Marked a location.
Sen var ya.
Location.
Çok iyisin. Öldü o. Beni tut.
Dur sen dur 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 dur.
Ya o bana vuruyor, ben ona vuruyorum, olmuyor ya. Aha biri de sağda İso, adam geliyor.
Thank you.
Thank you.
8'e basmam lazım. 8'e basmam lazım.
Help!
İso 8'e basmam lazım.
Amca BA7 de.
Öteki geldi.
Solumuzda amca öteki.
Allah.
Amca silah değişti.
Tamam tamam değiştirdim. Böyle kal.
Gel gel arkaya git arkaya git arkaya git.
Ya bırak oğlum, ne arkaya git lan.
Adam adam adam
Ne arkaya git lan. Kral. Kral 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 kral.
adam.
<laughs>
Yapmış oğlum yapmış oğlum.
We are number one.
Ya var ya bir izlesem videoyu diyeceksin ki amca şov yapmışsın ya, yemin ediyorum.
One.
Bak canım yok bak.
Ay yılan yılan.
Ha göremiyorsun sen neyse.
<laughs> Müthişsin amca.
<laughs> Baba çok iyiydi be var ya.
We're the best.
We're the best.
Alnının çatısına koydum bak çat. O değil silah bir şeyde karda kalmış ya.
Evet. Ya ben ona DP yedirdim o en son vurduğuna. O ölmedi ben öldü.
Yok sen ötekine vurdun. Bu gelen beyaza vurmadın.
Siz ya.
Sen ötekine vurduydun.
Yok beyaza vurmadım beyaza vurmadım.
İşte,
En son öldürdüğüne vurdum işte.
aynen işte ben de beyaza ilk bir denedim şey oldu, yanlış denedik anasını satayım.
Evet.
<laughs>
Pis oynadın amca burayı.
Abi bak yine çorba sevdalısı.
Bravo amca. Bravo.
Bravo Yusuf'cum, bravo.
Hasarları göster amca.
Hemen göstereceğim tabii ki. Bu maç erken bitti ya.
Gör.
Heh. Ya ay. Yusuf göster. Ha burada yazıyormuş lan zaten. Arkadaşlar görüyorsunuz. 300'e 700 ve 4'e 3. Çok güzel şeyler yapıyoruz biz. Bu arada. Socum. Oğlum arda arda 3 tane 1 ne demek lan? Sen ne yapıyorsun ya?
Abi 3 mü 4 mü?
3 tane 1 yazıyordu orada. Ben mi yanlış gördüm lan acaba?
He.
Kariyer. Yok lan 4 taneymiş. Pardon pardon.
Ver bakayım hazır hemen.
4 taneymiş. Aman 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 aman.
4 olmasın oğlum.